Ne haber? İyiyim. Arkadaşlar kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun Gümüş Hanım, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hah, Gümüş de geldi.
Ah, geldin mi kızım?
Hoş geldiniz anne.
Bu sabahki sorunun yanıtını buldum.
Bu çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Şansıma Engin buradaymış, yoksa seni beklerken sıkıntıdan patlardım. Bugün de lansmanınız varmış, hiç söylemedin evde.
Ya yani fırsat olmadı. Ondan.
Şeref Hanım, kusura bakmayın. Sizi görmek çok güzeldi. Bizim çıkmamız lazım. Lansmana az kaldı.
Zaten benim de yapacak işlerim var. Hadi kızım, iyi şanslar. Akşam konuşuruz ha?
Tamam. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Siz de arayı çok açmayın Engin Beyciğim ha?
Hı hı.
Tarık Bey'in şirketten ayrıldığını duyunca çok şaşırdık.
Biz de hiç beklemiyorduk ama öyle karar vermişler işte. Erkeklerin işlerine akıl sır ermiyor ki hayatım.
Mehmet'in karısı da atölye açmış kendine. Hem de bizim Engin'le ortak.
Aa, sahi Engin sizin komşunuzdu değil mi?
Tabii canım. Hem de 11 yıldır.
Nasıl biri bu Engin Bey? Gerçi çok kibar bir beyefendiye benziyor.
Öyledir. Çok düzenli, titiz bir adamdır. Laf aramızda çapkındır da biraz.
Aa, hiç öyle birine de benzemiyor. Hem evli değil mi o?
Olur mu? Kaç yıl? Dur bakayım. 4 yıl önce filan boşandılar. Bir yılda ayrı yaşadılar desek, demek ki 5 senedir bekar sayılır.
Niye boşandılar eşiyle?
Çok da yakın arkadaşım da eski eşi Didem Hanım. Çok aşıktı Engin ona. Didem de ona tabii.
Hı. Hala inanamıyorum ya. Sadece iki şirket siparişte bulundu.
Lansman da güzeldi. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum. Ama bu iş bitti Gümüş. Daha fazla zorlamanın anlamı yok.
Niye Allah'ım ya? Çok çalıştık işte.
Şşş. Bak. Üzülme. Üzülme. Bu yenilmek sayılmaz ki. Başka işler yapacağız. Biten sadece ruh ikizi projesi, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hı. Arabam fazla uzakta değil. Hadi gel seni eve bırakayım.
Yok, ben biraz yürüyeceğim.
Bence çok geç olmadan İstanbul'a kendin için dönmeli, mesleğine kaldığın yerden devam etmelisin.
Güçlü bir ağaçsak bizi hiçbir rüzgar yıkamaz dedeciğim.
Hem biliyorum çok başarılı olacaksın. Risk almazsak başaramayız ki. Batmayacaksın. Herkes senin gerçek gücünü görecek. Buna çok inanıyorum. Ama sen de gözlerini kapama, olur mu?
Zayıfsın işte. Seni duyguların kontrol ediyor. Bu her zaman başına bela olacak. Bence yol yakınken bu atölye işini de bırak. Onu da batıracaksın.
Burası İstanbul Gümüş. Burada yaşamak da iş kurmak da kolay mı sanıyorsun? Hem de tek başına. Altından kalkabileceğini mi sanıyorsun?
Ben her şeyi senin için yaptım. Engin! Engin!
Ne oldu Gümüş?
Engin, ne olur vazgeçmememiz gerek. Ya bu kadar kolay olamaz.
Demek ki sandığımız kadar iyi bir fikir değilmiş Gümüş. Mağazalar sipariş vermiyorlar.
E tabii sipariş vermeyecekler. Onlar iş adamı. Ben bunları gerçekten birbirini seven aşık insanlar için yaptım. Ne olur bir daha deneyelim.
Bu çok riskli Gümüş. Piyasa kuşkulu bakacaktır bize.
Ya piyasa dediğim birkaç mağaza Engin. Ben halktan bahsediyorum.
Peki nasıl yapacağız?
Ya aşkını yaşayan ya da arayan insanlara televizyonda yayınlanacak bir reklam hazırlayalım. Ne bileyim, sokaktaki sevgililerle konuşabiliriz. Ya da 50 yılı devirmiş evli bir çiftle konuşabiliriz. Gerçekten aşkı arayan gerçek insanlarla. Ya olamaz mı böyle bir şey?
Bu senin için çok mu önemli?
Çok önemli, çok, çok.
Madem senin için bu kadar önemli, ben de sonuna kadar varım.
Çok teşekkür ederim Engin. Bak çok başarılı olacağız. Gerçekten insanlar bizi anlayacaklar.
O zaman hadi bakalım. Çok çalışmalıyız.
Tamam.
Bir an önce şu reklamı anlatmalısın bana.
Tamam, çok çalışacağız.